Herkese merhabalar. Türk sporunun efsane ismi Naim Süleymanoğlu'nun vefatı bizleri derinden üzmüştür. Halter branşında ülkemizi en yüksek seviyelere çıkaran ve bütün zamanların en iyi haltercisi olarak kabul edilen Naim Süleymanoğlu, milletimize armağan ettiği altın madalyalar ve dünya rekorlarıyla gönüllerimizde taht kurmuştur. Sahip olduğu spor ahlakı ve milli duruşuyla bütün Türk milletinin saygısını ve sevgisini kazanmıştır. Halterde üst üste 3 kez olimpiyat altın madalyası kazanan efsane milli halterci Naim Süleymanoğlu'nun hayatı filmlere de konu olmuştur. Rekortmenlerin turnuvasında dünya rekoru kıran Naim Süleymanoğlu'na burada Cep Herkülü lakabı takılmıştır. 1980'li yıllarda Bulgaristan'da yaşayan Türklerin asimilasyona maruz kaldıkları, isimlerinin zorla değiştirildiği, sünnetin yasaklandığı, sünnet yaptıranlara hapis cezası verildiği, mezar taşlarındaki isimler nedeniyle mezarların dahi yıkıldığı bir dönemde Naim Süleymanoğlu, "Türklere karşı yapılan bu zulümleri kabullenmem mümkün değildir. Türkleri yok sayanlar için ter dökmek istemiyorum" diyerek Türk vatandaşı olup İstiklal Marşımızı defalarca büyük bir gururla dünyaya dinletmiştir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ronald Reagan tarafından Beyaz Saray'a davet edilen Naim Süleymanoğlu'nun teklif edilen Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığını da reddettiği kayıtlara girmiştir. 24 yıl boyunca halterde bir numara olarak adından söz ettiren milli haltercimiz Naim, ağırlığının 3 katından 10 kilogram fazlasını yani 190 kiloyu kaldırarak dünyanın en iyi sporcusu unvanını almıştır. Efsane milli halterci 18 Kasım 2017'de tedavi gördüğü hastanede karaciğer yetmezliği nedeniyle 50 yaşında hayatını kaybetti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey de 9 Ekim 2017'de hastanede efsane sporcumuzu ziyaret etmişti. Spor dünyamız çok kıymetli bir mensubunu kaybetmiştir. Halter alanında ülkemize gurur dolu şampiyonluklar armağan eden milli sporcumuz Naim Süleymanoğlu her zaman sevgi ve saygıyla yad edilecektir. Merhum Naim Süleymanoğlu'nu Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ederek ailesine, sevenlerine ve spor dünyamıza başsağlığı diliyorum.